Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topunda hesabımı tanıtıyorum. Arkadaşlar, nadirleri göstermeye gerek yok zaten. Arkadaşlar, buradan başlıyoruz. Robotik canavar, kahin, kızıl duman, mamut, mumya kral, vampir lord.
Arkadaşlar, bu arada Yiğit'in yanında ben varım.
Arkadaşlar, son olarak bu ikisi.
Tamam, oyuna geçelim Yiğit.
Arkadaşlar, en güçlü karakterimizi seçip oyuna başlıyoruz.
Biz bunu oynayacağız arkadaşlar. Elmas almak için. Mega kutu açmayı deniyoruz da. Başladık. Gol. Gol yedik. Gol. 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 Gol yedik. Çok çekişmeli. Gol. Gol yedik. 6'ya 3.
Uyarı geldi. Gol yedik. 6'ya 4. Gol yedik. 6'ya 5. Büyük kafa kullandı. Gol yedik. 6'ya 6. Arkadaşlar Yiğit böyle oluyor hep. Gol attık. 6'ya Evet, yendik.
Yendik.
7'ye 6 olduk. Arkadaşlar bunun devamı da 10.000 like attığınızda gelsin o zaman. Görüşürüz. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.